Arkadaşlar şimdi D nokta com nokta tr'nin paketini yapıyorum. Part ikiyi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar en son bu sürprizler kalmıştı. Şundan başlayalım. Bunun bantı yok. Bu bantsızmış. Şöyle. Aha. Abi AirPod çıktı. Ve AirPod'un sahtesi işte. Bir şey çıktı böyle. Açıyorum içine gerçekten var mı diye. Arkadaşlar. Gerçekten de var. Ve ben bunu yüz T L'ye aldım. Şöyle böyle gerçekten de var. Şimdi sıra. Şunu da bantsızlardan devam edeceğim. İnşallah bundan da onun gibi çok güzel bir şey çıkar. Şöyle açabilirsem açacağım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar açtım. Çok zor oldu ama. İçinden bu çıktı. Miyav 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 miyav. Peluş bir oyuncak çıktı. Bu da D nokta com nokta tr. Şimdi sıra bunlarda. Bunlar hepsi sürpriz. Aa, bunlar iki taneymiş ya. Neyse hadi şuna başlayalım. İçinde çok sert bir şey olduğu belli. Nerede? Heh. Şimdi bunu açacağım. Nasıl mı? Bakın arkadaşlar bu da neymiş? D nokta com nokta tr sürpriz taş. Yırt. Yırt. Arkadaşlar çok zor açılıyor. Ee, arkadaşlar böyle açılmıyormuş. Böyle açılıyormuş. Bu da sürpriz taştı. İçinden bu çıktı. D nokta com nokta tr yazıyor. Şimdi diğerlerine geçelim. Arkadaşlar ben bunların videosunu çekmiştim. Şimdi bakalım bunlardan ne çıkacak. İlkini açıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar zaten ben bunun bantını kestim. Şimdi ve içinden yine otobüs çıktı. Şunun. Arkadaşlar bunun videosunu çekmiştim. Onda da otobüs çıkmıştı. Bunda da otobüs çıktı. Şimdi arkadaşlar buna geçelim. Bu arada arkadaşlar bunlar böyle renkliydi. Ben o gün yeşilini alasım. Ben onu o gün sarısını alasım gelmişti. Bugün de sarı ve yeşilini aldım. Ama sarıdan yine otobüs çıktı. Acaba bir düzenek mi var diye düşünüyorum. Çünkü o, o da sarıydı ve ondan da otobüs çıkmıştı ya, bundan da otobüs çıkarsa öyle bir düzenek yoktu.
E, arkadaşlar gerçekten yokmuş çünkü bakın bundan ne çıktı. Evet, yarış arabası. Ve arkadaşlar kutumuz bitti. Videoyu ben kapatıyorum. Ama ilk önce uçağımın nasıl uçtuğunu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, böyle uçuyor. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.